Merhaba gençler. AYT 2022 kimyadaki ilk sorumuz şöyle. Modern atom teorisi ile ilgili. Temel haldeki bir atomun enerji seviyesi en yüksek orbitalinde bir elektron vardır. Bu elektronun baş kuantum sayısı n eşittir 3 ve açısal momentum kuantum sayısı L eşittir 0'dır. Demek arkadaşlar ne demek? Hemen bakıyorum. Şöyle bir o zaman dizilişe sahipmiş. En son elektron n eşittir 3, L eşittir 0 ve burada bir elektron varsa en sonu bu şekilde bitiyordur. En son böyle bittiğine göre diziliş 1s2, 2s2, 2p6, 3s1 şeklindedir. S orbitallerinde 2, 4, 5 tane elektron vardır. En yüksek enerjili elektronun manyetik kuantum sayısı, bir kere burada tek orbital vardır. Onun da ML değeri 0'dır. Onun için bu yanlıştır. Açısal momentum kuantum sayısı L eşittir 1 olan, L eşittir 1 demek P orbitali demek. P orbitallerinde 6 elektron vardır. O yüzden sorumuzun cevabı Ceyhan olarak karşımıza çıkacaktır. Bir diğer sorumuz arkadaşlar gazlarla ilgili bir eşitlik sorusu. Basit bir soru aslında. Yoğunluğu verilmiş, mol kütlesi verilmiş, sıcaklık verilmiş, basıncı nedir diyor arkadaşlar. Bizim PVNRT bağıntısından çıkarttığımız şöyle pijama daha da rahat diye de kodladığımız bir eşitliğimiz var arkadaşlarım. Bu eşitlikte bana P'yi soruyor. Mol kütlesini vermiş 84. Yoğunluk değerini vermiş arkadaşlarım 8,4 şeklinde. R'nin değerini 22,4 bölü 273 alacağız. Soru hatta bunu da kendisi vermiş. Sıcaklığı da direkt Kelvin olarak vermiş. Dolayısıyla şu 273'lerden kurtulursak 8,4 ile bunlar giderse 1'e 10. P eşittir 2,24 yani Denizli şeklinde karşımıza çıkar arkadaşlar sorumuzun cevabı. Bir sonraki sorumuz sıvı çözeltilerle ilgili bir soru. Koligatif özellik sorusu arkadaşlar. Soru şöyle. Bir atmosfer basınçta 1 molal C6H12O6 demiş. C6H12O6 arkadaşlarım katısı C6H12O6 katısı moleküler halde çözünür. C6H12O6 suda haline gelir. Dolayısıyla burası 1 molal ise burası da 1 molaldir ve 1 molalin A kadar artırdığını söylüyor arkadaşlar. 1 molar kaynama noktasını artı A kadar artırmış. Alüminyum nitrata geldiğim zaman alüminyum nitratım iyonik bir maddedir. Çözündüğünde Alüminyum artı 3 artı 3NO3 eksi diye iyonlarına ayrışır. Burası 0,5 molal ise burası 0,5, burası 1,5, toplam 2 molal şeklinde karşımıza çıkar. 1 molal A kadar artırıyorsa 2 molal artı 2A kadar artıracaktır. Sorumuzun cevabı Bursa olarak bulunur arkadaşlar. Bir sonraki sorumuz yine sıvı çözeltiler sorusu arkadaşlarım. Bu soruda da yine yoğunluk verilmiş, kütlece yüzde verilmiş, MA belli, benden molariteyi istediği bir soru arkadaşlar. Burada da şöyle bir kodlamamız vardı. En basitinden Mart'ta yüzersen donarsın mal şeklinde bir kodlamamız vardı. Buradan arkadaşlarım yüzdesini vermiş 50, yoğunluğunu vermiş 0,92, 10 bölü MA'sı 46'ymış. Şuradan arkadaşlar sıfırları silersek şurayı da 92 yaparız. 92 ile 46'yı sadeleştiririz. 1'e 2 olur. 2 kere 5 10 molar şeklinde sorumuzun cevabı Edirne olarak bulunur arkadaşlar. Bir sonraki sorumuz Hess yasası sorusu. Hess yasası sorusunda en alttaki tepkimenin delta H'ini istemiş. Bunun için yapmam gereken bunu ters çevirmem lazım. Bunu ters çevirdiğim zaman artı 74,8 olur delta H'ı. CO2 bu tepkime olduğu gibi duruyor. Eksi 393,5. Şurayı 2 ile çarpmam lazım. Arkadaşlar basit bir matematik oyunu oynayalım birazcık. Aynı tarafta duracak 2 ile çarptığım için virgülden sonra 2 kere 8 16 ve eksili bir şey. Eksilerin toplamı gördüğünüz gibi daha büyüktür buna göre ve eksilerin toplamı 5, 6 daha 11. Sonu 1. Virgülden sonrası 1 ve eksili. Bunun virgülden sonrası 8 ve artılı. Eksiler daha büyüktü. 11'den 8 çıktı 3 ve eksili bir şey. Dolayısıyla seçeneklerde tek cevabımız var. Sorunun cevabı Bursa olur. Biraz matematik oyunu oynamış olduk. Diğer sorumuz yine bir enerji sorusu arkadaşlar. Bir grafik yorumu sorusu. Şöyle endotermik bir tepkimenin grafiğini vermiş. Çünkü girenlerin enerjileri yüksek, ürünlerin enerjileri yüksek. Pardon, girenlerinki düşük, ürünlerinki yüksek. Dolayısıyla endo olması lazım. Tepkimenin delta H'ı şu aradaki farktır. Ondan dolayı artı 10'dur. Aktivasyon enerjisi dediğimiz arkadaşlar giren ile tepenin arasındaki fark, yani 30 şeklinde karşımıza çıkar. Sorumuzun cevabı 2 ve 3 kimler doğrudur diyor. Yani Edirne olarak bulunur.
Diğer bir sorumuz denge sorusu, tepkime değişiminden KC'nin etkilenmesi. Arkadaşlar aslında Hess yasasına benzer bir mantıkla yürüyen bir soru. Sorumuzun mantığı şu. Ben bu tepkimeyi elde etmek istiyorum. Bu tepkimeyi elde edebilmek için arkadaşlar şu birinci tepkimeyi ters çevirmem lazım. Onu ters çevirirsem 1 bölü K2 olur. Şurası CH3OH yerinde duruyor. O halde bu yerinde duracak. Şimdi bunların çarpımı bana şu K1'i verecek. Yani K1 dediğim şey arkadaşlar K3 bölü K2 şeklinde bulunabilir. Yani sorumuzun cevabı Adana olur. Diğer bir sorumuz çözünürlük dengesi, ortak iyon etkisini sorgulayan bir soru. Bir kere arkadaşlar çözünürlüklerini karşılaştır demiş. Saf sudaki çözünürlük en büyüktür. Bunun için 2 bir kere büyüktür. Burada 0,1 molarlık kükürt ortak iyonu varken burada 0,1 molarlık demir ortak iyonu vardır. Ortak iyon çözünürlüğünü azaltır. İkisinde de derişim aynı olduğu için ikisi de aynı oranda azalır. O halde 1 eşittir 3 olur. 2 onlardan büyük olur. Yani bu sorumuzun cevabı da Edirne şeklinde karşımıza çıkacaktır arkadaşlar. Bu sorumuz arkadaşlar sınavın en zor, en dikkat edilmesi gereken sorusuydu. Hatta tek sorusuydu bu anlamda da. Şimdi şöyle bir düzenek üzerinde arkadaşlar anlatmaya çalışırsak bu sorumuzu. Bir pil düzeneğimiz var arkadaşlar. Bir tarafta bakır, bir tarafta gümüş elektrotlarınız var. Şurada bakırınız var, şurada gümüşünüz var. Bir tuz köprüsü vardır. Voltmetre. Voltmetrede bir değerimiz var. Başlangıçta burası 0,01 molar bakır içeriyor. Burası da 0,01 molar gümüş içeriyor. Burada arkadaşlar bir kere bakır elektrodun kütlesi azaldığına göre demiş. O halde bir kere bakır elektrot anot olarak davranmıştır. Burada sıkıntı yok. Peki o zaman bakırım anotsa tepkimem şöyledir. Bakır, bakır artı 2. Diğer taraftansa arkadaşlar gümüş artı artı gümüş şeklinde karşımıza çıkacak. Burada çok dikkat etmemiz gereken şey alınan verilen elektron sayısını eşitlemek için şurayı 2 ile çarpmamız gerekiyor. Çünkü Nernst eşitliğinde biz bunun karesini almamız gerektiğine dikkat edeceğiz. Şimdi normalde arkadaşlar pilimizin toplam gerilimi hep şöyle bulunur. E0 yani galvanik hücre, çünkü burada bakır ve gümüşten oluşan bir galvanik hücre de var. Eksi 0,059 bölü alınan verilen elektron sayısı 2 logaritma ürün bölü giren. Burası bakırın başlangıçta derişimi neydi? 0,01 yani 10 üzeri eksi 2 bölü 10 üzeri eksi 2'nin karesi. Yani arkadaşlar buradan pil gerilimim ne çıkar derseniz E0 eksi 0,059 volt çıkar. Çünkü 10 üzeri eksi 4 yukarıya çıktı. 2 oldu. 2'ler de götürdü, bu çıktı. Şimdi bu neye eşitmiş arkadaşlar? Bu başlangıçtaki pilin gerilimi. P volt diyor buna. Kendisi bunu başlangıçta söylemiş. Şimdi diyor ki bakırın derişimi 1 molar yapılırsa. O halde bakın aynı eşitliğe devam ediyorum arkadaşlar. Aynı eşitliğe şöyle bir giriş yapıyorum. E0 gene aynı E0. Sonuçta bakır gümüş. 0.059 bölü 2 logaritma. Bu sefer buradaki bakırın derişimi artık 1 molar yap diyor. 1 bölü. Bu taraf yine 10 üzeri eksi 2'nin karesi. Bu 10 üzeri eksi 4 yapar. 4 buraya gelir. Yani bu değer E0 eksi 2 çarpı 0.059 yapar. Şimdi arkadaşlarım biz az önce E0 eksi 0.059'a P dedik. Şimdi bu E0 eksi 2 tane 0.059. Yani o halde matematiksel olarak düşünürsek eğer burası P ise şu değer neye eşittir dediğimizde P eksi 0,059 değerine eşittir şeklinde ifade edebilirim. Bu anlamda ikinci öncülüm doğrudur. Her iki çözeltinin derişimi 10 kat arttırılırsa diyor. Ama çözeltinin derişimi 10 kat arttırılırsa arkadaşlarım burada karede şeklinde etki ettiği için şimdi mesela burası 10 üzeri eksi 1 olsa burası 10 üzeri eksi 1 olsa ama bunun karesi şeklinde geleceği için oranda bir değişiklik olacak. E0'da bir değişiklik olacak. Hücre potansiyeli değişmez ifadesi o yüzden yanlış olur. Sorumuzun cevabı Denizli olarak bulunur arkadaşlar. Diğer bir sorumuz yine bir pil sorusu arkadaşlar. Bu sefer daha basit bir pil sorusu. Zaten şematik gösterimden anladığımız üzere kalayın olduğu taraf anot, gümüşün olduğu taraf katot. Buna göre çinko yarı hücre tuz köprüsünden anyon gelir. Anyonlar anota gittiğine göre o halde bu ifade doğrudur. Bura katot olduğu için kütlesi artar. Kalay artı 2'nin derişimi artar. Çünkü orada bir yükseltgenme olacak. Burası anot olacak ve hücre potansiyeli sıfırdan büyüktür. Çünkü çalışan bir pil durumu çalışan pilin E0'ı sıfırdan büyük olacaktır. Bir karbon kimyasına giriş sorusu arkadaşlar. İçerisinde karbon, hidrojen ve oksijenin olduğundan söz etmiş. Şimdi burada ne varmış arkadaşlarım? 44,8 litre karbondioksit diyor. Bu 44,8 litre karbondioksit demek 2 mol karbondioksit demek. 2 mol karbondioksitte 2 mol karbon vardır. 2 mol karbonun 24 gram olarak karşımıza çıkar. Diğer taraftan 54 gram H2O demiş arkadaşlarım. 54 gram H2O 3 mol H2O demektir.
3 mol H2O'da 6 mol hidrojen vardır. 6 mol hidrojen 6 gram yapar. Toplarsak 30 gram yapar. Oysa bana verdiği bileşik 46 gramdı. 46 eksi 30 16 gramı da demek ki oksijenmiş. 16 gram oksijenim 16 bölü 16'dan 1 mol oksijen yapar. Artık C 2 molmuş, H 6 mol, O 1 mol. Yani sorumuzun cevabı C2H6 O şeklinde karşımıza çıkar. Diğer bir sorumuz ester adlandırma sorusu arkadaşlar. Sorumuz diyor ki adı metil etanoat. Şimdi metil etanoatı çiziyorum arkadaşlar. Metil etanoat demek ki asitten gelen kısım 2 karbonluymuş. Etanoat. Ester olması için şurası ve bir de metil. Metil etanoat. Yani bileşiğin formülü şu olmalı. Şimdi o zaman Y'ye ne kaldı? Y'ye şu kısım kaldı. OCH3 kaldı. Yani sorumuzun cevabı Ceyhan olarak bulunur arkadaşlar. Ve son sorumuz yine bir organik kimya sorusu arkadaşlarım. Bir aldehit bir de keton bana verilmiş. Biri asetaldehit, birisi ise aseton. Bu tepkimeyi aldehitler verir, ketonlar vermez arkadaşlar. Bir kere bunların karbon sayıları tutmadığı için birbirinin izomeri olamaz. Bu tepkime Tollens ayıracı ile verdiği bu tepkimeye göre aldehitin bir basamak yükseltgenecek. Yani CH3, CHO gümüş ile tepkimeye girdiğinde gümüş artı iken metalik gümüşe indirgeyecek onu. Onu indirgediğinden kendisi yükseltgenerek CH3COOH oluşturacak. Bu doğru. Şimdi şunu zaten kendisi vermiş. 1 mol karbonil bileşiğinden 2 mol gümüş oluşur diyor bu tepkimeye göre. Peki burada ne kadar gümüş oluşmuş? 108 gram. Yani 1 mol. O zaman ne kadar karbonil tepkimeye girmiştir? 0,5 mol. 1 molü kaç grammış? 44 gram. 1 molü 44 gramsa 0,5 molü ne yapar? 22 gram. Karışım başlangıçta kaç gramdı? 40 gram. 40 eksi 22 eşittir 18 gramı da geriye kalan şu asetonmuş. Dolayısıyla bu da doğrudur. Sorumuzun cevabı 2 ve 3 şeklinde karşımıza çıkacaktır arkadaşlarım. 2022 AYT sorularımız da bunlardan ibaret. Hepinize kolay gelsin gençler.